E Y T'li işte, E Y T'li emeklilikte büyük müjde arkadaşlar. Geçen günler E Y T emeklilikle ilgili büyük müjdeyi paylaştım. Çok güçlü bir kaynaktan Ankara'dan E Y T emeklilikle alakalı e, yeni dönemde toplumsal konsensüsün ve toplumun her kesiminden yükselen bir çığlık olduğu için ve şu andaki seçim ekonomisine ve seçim e, telaşına giren hükümetimizden direkt açıklama olmasa da e, önümüzdeki dönemde E Y T emeklilikle alakalı büyük bir aşamalı plan hayata geçirileceğini duydum. İlk üç maddeden birisi sayılan ve toplumsal konsensüs sonucu geniş bir halk kitlesini memnun etmeye amaçlayan bu düzenleme, E Y T emeklilik düzenlemesinde gerçekten yeni dönemde büyük bir hamle yapılacak ve bu sorun kesinlikle aşamalı bir şekilde çözülecek. Bilgi aldığım kaynağı hafta içinde görüşmelerim neticesinde açıklayacağım ama şurada açıklamak istediğim bir husus var. Birçok kanalda, YouTube'da E Y T ile ilgilenen kanallara baktığımda benim yaptığım müjdeden sonra çeşitli yayınlar yaparak, benim yaptığım yayını kopyalama şeklinde anlatarak, yeni bir müjde şeklinde anlatarak bu şekilde emeğime saygı göstermeyen arkadaşlara gerçekten çok üzüldüm. Ramazan günü bir şey demek istemiyorum ama emeğe saygı duysunlar, yapılan müjdeye e, saygı duysunlar. Bir durum varsa bizi de sorabilirler. Biz de onlara yardımcı olabiliriz. Özellikle E Y T emeklilikte ve doğum, doğum zamanının e, ve bunun yanında eğitim dönemindeki zamanın da emekliliğe saydırılması konusunda ekstra çalışmaların yapıldığını da uzmanlar tarafından belirtmek isterim. bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce özellikle yirmi senede emekli olacağım diye primleri yatırma şevkiyle şey, primleri yatıran ve oyunun ortasında kural değişmeyecek karnesi gereği daha sonra kuralların ve şartların değiştirildiği, iki bin iki bin beş yüzlük primlerin eklendiği bir dönem e, söz konusu edilecek olursa bu konuda E Y T ile ilgili çok güçlü kaynaktan aldığım, bunun Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda mı yoksa Bakanlar Kurulu'nda mı şifahen görüşüldüğünü ve bu konunun özellikle seçim arefesinde son günlerinde büyük bir müjde halkası olarak sunulabileceğini ve iki bin on dokuzun başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığındaki hükümet tarafından hızlı bir şekilde aşamalı aşamalı tarih ve prim sayısı gününe göre bölüm bölüm çözüm yoluna gidileceği müjdesini aldım arkadaşlar. Uzun yıllardır NEMA, e, emlak ve bunun yanında e, taşeron işçi ve benzeri birçok konuda K ödemeleri konusunda yılların birikmiş sorunları konusunda çok yapıcı çözümler getiren Sayın Cumhurbaşkanımız bu E Y T konusundaki çözüme çok yaklaşıldığını belirtecek adımları ve açıklamaları yapacağına inancımız tam arkadaşlar. Bu konuda E Y T'li kardeşlerimden yorumlar ve yatırdıkları prim gün sayılarını istiyorum. E Y T'li arkadaşlarımızdan özellikle son dönemde yapılan bu yayınlarda bizi muhatap saymalarını, birçok sosyal güvenlik uzmanının hala top çevirdiğini, hala aynı şeyleri tekrar etmekten başka bir şey yapmadığını ve iyi temenniler sunarak videoları geçiştirdiğini görmenin üzüntüsü içerisindeyim. Biz arıyoruz. dört D'de de aradık. İstediğimiz kanunlarda, istediğimiz değişiklikleri anında öğrendik. Bazı olumlu değişiklikleri de kanalımızın gücüyle ve girişimsel gücümüzle gerçekleştirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerden isteğim lütfen, lütfen kanalımda bu konularda duyarlı olun. Bir sorunuz varsa bana yorumlardan yazın. Prim gününüzü, emekli olma sürenizi size belirtmek istiyorum. İnşallah erken emeklilikle ilgili, işte, e, emekli yaşa takılan durumla alakalı bu çözüm noktasında yapılan çalışmalarda size net ve sağlam ışık tutacağım. E Y T sıkı dur, nefesini tut, güzel günler yakın. Çünkü ben artık bu konuya el attım ve güçlü, güzel şeyler duydum. Bu ileriki dönemde iki bin on dokuz başında büyük bir reformun habercisi. Bu haberler beni mutlu etti. Çünkü bizim aileden de bu konuda gerçekten müjde bekleyen vardı ve bu müjde bizi de buldu. Çok sevinçliyiz ve çok mutluyuz. Evet sevgili arkadaşlar, lütfen yapay gündemlerle, sizlere on yıldır aynı şeyi anlatanlarla, bir kere gidip bir vekilin, bakanın, müsteşarın kapısını çalmayanların kanalıyla işiniz yok arkadaşlar. Burası sizin yurdunuz, burası sizin eviniz, burası sizin kanalınız. Ne sorarsanız sorun cevap var. Kurumları arama var. Direkt iletişim var. Anında, anında kontak var arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalımdan ayrılmayın. Abone olmayı unutmayın. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selam ederim. Görüşmek üzere E Y T'li kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.